Arkadaşlar, bugün baş dönmesi olarak bilinen vertigo hakkında konuşmak istiyorum. Vertigo, denge sisteminde bozukluk sonucu ortaya çıkan dengesizlik ve baş dönmesi yakınmalarına verilen isimdir. Baş ağrısı ve sırt ağrısı en sık doktora başvurma nedenleridir. Normalde iç kulaktan beyne uyarılar gider ve vücut dengede kalır. Eğer iç kulakta bir problem varsa dengeyi sağlayamama, çınlama ve baş dönmesi ortaya çıkar. Meniere hastalığı ise iç kulakta sıvı birikmesi sonucu oluşur. İç kulak tansiyonu olarak bilinir. Meniere hastalarında şişler 2 yani kalsiyum fosforikum minerali eksilmiştir. Vertigo hastalarının yapması gerekenleri madde madde sayalım. 1. Öncelikle GDO'lu gluten, GDO'lu inek ürünleri ve şeker mutlaka sıfırlanmalıdır. 2. Sigara, alkol ve kahve gibi alışkanlıklardan kurtulmak gerekir. 3. Her zaman söylediğim gibi lipozine D3K2 önemlidir. 4. Şişler 2 yani kalsiyum fosforikum esas olmak üzere şişler 7 yani magnezyum fosforikum minerallerini 10 adet dil altı şeklinde alalım. 5. Nutramedica Krill Oil çok önemlidir. 6. Aktif formda B6 vitamini yani piridoksin olmazsa olmazdır. Bu nedenle aktif formda B vitaminleri ihtiva eden Nutramedica Nutrimix B vitamini tavsiye ederim. 7. Vinpocetin takviyesi vertigo ve diğer iç kulak hastalıklarında hafifletici takviyedir. 8. Mabed ağacı olarak bilinen Ginkgo biloba vertigo semptomlarını hafifletir. 9. Deneylerde zencefil kökünün vertigoda etkili olduğu görülmüştür. 10. Isırgan at kuyruğu çayı karışımı içmek netice almaya yol açar. 11. Doğal elma sirkesini hayatımıza sokalım. 12. Chlorella takviyesi önemlidir. 13. Her sabah aç karnına Himalaya kristal tuzundan yapacağımız soleden bir çay kaşığı suyla içelim. Sadece vertigo değil, tüm hastalıklarda sole enerji akışını dengelediği için iyileşmeyi sağlar.
14. Bir ay kadar soğan kürü uygulayabiliriz. 15. Testere dişli aslan pençesi çayı çok etkilidir. 16. Akşam yemeğinden 2 saat sonra karabaş çayı, kahvaltıdan 2 saat sonra ise çoban çantası çayı içerek vertigodan kurtulmak mümkündür. 17. Son olarak alkali beslenme ve bol canlı su içmek gerekir. Tabii ki su içme kurallarına uymak şartıyla. Eğer kendi kendinizin hekim olamazsınız, ahmaklık ediyorsunuz diyen Hipokrat'ın sözünü hatırlatarak İbn Sina'nın güzel bir sözüyle konuşmamı bitirmek istiyorum. Şifasız hastalık yoktur. İrade eksikliğinden başka değersiz bitki yoktur. Tanınmamasından başka. Beslenme yanlış. İlacın yararı yoktur. Beslenme doğruysa ilaca gerek yoktur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ha, bu arada videomu beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.